Şimdi üçlü Beşiktaş'ın ritüelidir. Beşiktaş'ın anayasasıdır. Ee, üçlü çok farklı bir yerde e, Türk spor kamuoyuna, hatta dünya spor kamuoyuna, hatta futbol kamuoyuna e, işlenmiş, altın nakışlarla işlenmiş bir ritüeldir, bir anayasadır, olmazsa olmazdır. Ee, biz ve diğerleri diye gidiyor. Tabii herkesin kendine göre, herkesin kantarı belinde, herkesin kendi e, şekli, usulü var ama Beşiktaş üçlüsü farklıdır. Bunu herkes de kabul ediyor zaten. Dolayısıyla e, Orkun Kökçü'nün e, bu üçlüsü ciddi, yani attığı imzadan çok ses getirdi. E, hakikaten e, çocuk, e, şimdi tribündeki resimleri de var Orkun'un. Maçlara gelmiş, seyretmiş. Şimdi mesela tribünde amigoluk yapan bir sürü kardeşimiz var. Ee, onlar bizim işte eski zamanlarımızda, yanımızda, e, kolumuzun altında, cebimizin içinde büyüyen çocuklar var. Ee, şimdi onlar nasıl böyle emerek, doyarak, hissederek gelip şu anda işte o dönem biz de öyleydik. Mesela biz de ufakken amigoluk yapan abilerimize imrenirdik. Biz de amigoluk yapmak istiyoruz diye içimizden geçerdi. Allah nasip etti. Allah razı olsun. yirmi yirmi beş sene bir fil yedi yirmi dört Beşiktaş'ın amigoluğunu yaptık. Gurur duyuyorum. Dolayısıyla e, Orkun Kökçü'nün e, çektirdiği üçlüyle bir şey haline gelmesi aslında yani bu e, benim hoşuma gitti. Yani insanlar üçlü denince Alen geliyor akla. Bu ayrı bir şey zaten. Ve bütün yazılanları hani şimdi mesela yazıyorlar Alen abi müsaadenle Orkun diyeceğiz. Hani hangisi daha iyi üçlü? Alen abi müsa- Kardeşim sabaha kadar müsaade etsin. Ömrünün sonuna kadar gönlünüzden ne geçiyorsa biz onur duyarız, gurur duyarız. Ee, Beşiktaş'ın ismini kim nerede haykırıyorsa ve kim Beşiktaş için bir şey yapıyorsa e, başımızın üzerinde yeri var. Başımızın önünde taşırız.